Değerli basın mensupları, kıymetli Hazirun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bakın Cumhuriyet nedir dediğimizde Cumhuriyet iki başlıkla anlatılır. Birincisi adalettir, yani eşitliktir. İkincisi milli iradedir. Yani seçme ve seçilme hakkıdır. Biz bugün Esenyurt'ta gerçekleşen bu olayı Cumhuriyet Halk Partili olarak şahsi almıyoruz. Bu bizzatı Cumhuriyete yapılan bir saldırıdır. Çünkü Cumhuriyet sayesindedir ki Van'ın bir köyünde doğup büyüyen, okuyan, akademisyen olan biri gelip Esenyurt'ta seçme seçilme hakkına dayanarak belediye başkanı olmuştur. İşte Cumhuriyet'ten hoşlanmayanlar, Cumhuriyet'le hesaplaşmak isteyenler bu iradeyi tanımamaktadır. İkincisi nedir? İkincisi adalettir. Adalet herkese eşit mesafede olması gerekir. Peki değerli arkadaşlar, ben bugün size soruyorum. Ahmet Özer Cumhuriyet Halk Partisi'nden başvuru yapmasaydı da AKP'den başvuru yapsaydı, belediye başkanı seçilseydi bugün cezaevinde mi olurdu, yoksa bu iktidar ona devlet üstün hizmet madalyası mı verirdi? Biz biliyoruz ki
Hukuk, adalet.
Eğer bu ülkede adalet olsaydı bugün o belediye binasında kayyumun yanında oturan, bir masada oturan, Esenyurt'u bir şehir suçları müzesi haline getiren, rant merkezi haline getiren, hortum düzeni kuran o kişi cezaevinde olurdu. Cezaevindeki Ahmet Hoca da belediye binasında olurdu. Sanmayın ki biz bunları görmüyoruz, bilmiyoruz. Elbette ki bununla hesaplaşacağız. Biz çok zor yollardan geçtik. Zaman zaman milletvekillerimiz, zaman zaman belediye başkanlarımız, il başkanlarımız tutuklandı. Zaman zaman gerçek anlamda gazetecilik yapanlar, düşünürler, yazarlar tutuklandı. Ama biz vazgeçmedik. Büyük bir yolculuk içerisindeyiz. Bizim yolculuğumuz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı değil. Bu ülkeye gerçek anlamda demokrasiyi, eşitliği, adaleti getirecek gerçek bir iktidarı kurana kadar yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Karşımıza çıkan engelleri de bir bir aşacağız. Ben Gündüz Ahmet Hoca'yı ziyaret ettim. Kendisi gayet moralli, azimli, kararlı. Emin olun değerli arkadaşlar. Bakın bizi yargıyla çok oyaladılar. Niye? Bu ülkedeki işsizlik, adaletsizlik, bebek ölümleri, haksızlıklar konuşulmasın diye oyaladılar. Biz biliyoruz ki bu düzende bu ülkedeki her 4 çocuktan biri beslenemiyor. 10 milyon işsiz var. Bizi yargıyla çok oyaladılar. Geçmişte adı Ergenekon oldu, Balyoz oldu, başka davalar oldu ama pes etmedik. Biz bu engeli de aşacağız. Önce Ahmet Hoca'yı çıkartacağız. Sonra da o belediye binasında hak ettiği koltuğa oturtacağız. Bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.